Selamünaleyküm değerli dostlar. Yeni bir bölüme ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Türkiye'den döndüm, Antalya'dan döndüm. 20-22 dereceden 3 dereceye kadar bir şehire geldim arkadaşlar. Şu anda 70 bin nüfuslu Aalen şehrindeyim. Aalen şehri Baden-Württemberg eyaletinde kalıyor dostlar. Bugün inşallah güzel bir Aalen şehri yapacağız beraber. Belki biliyorsunuzdur, Almanya'da Noel pazarları meşhurdur. Burada da güzel bir Noel pazarı var. Beraber orayı da gezeceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel bir gezi olur. Şimdi gezmeye, yürümeye başlayalım. Şimdi Aalen'in kapalı yolu arkadaşlar tam şu arabayı gördüğünüz yerden başlıyor. Oraya da bu modern binanın kapısından içeri gireceğiz. Şu anda bulunduğum yer burası. Yolu geçtim. Buraya böyle sağlı sollu heykeller yapmışlar. Biri bayan, biri erkek. Mavi levha arkadaşlar buranın bir yürüyüş yolu olduğunu gösteriyor. Şimdi burada hem Noel pazarı var, hem haftalık sebze pazarı var. Şöyle sebze pazarında gezip biraz bir fiyat araştırması da yapabiliriz. Ama şu anda topluyorlar galiba. Geç mi kaldım ne? Buradan itibaren arabalar yasak arkadaşlar. Yani pazar yerini topluyorlar. Bu sol tarafta gördüğünüz bina Aalen'in belediye binası. Şöyle şuradan doğru yürümeye devam edelim. Gördüğünüz gibi pazar yerini topluyorlar. Aalen'in böyle eski evleri var. Bu binalar aşağı yukarı 16. 17. yüzyıldan kalma. Böyle dostlar, Almanya'da genellikle Hristiyan dünyasında böyle bir adet var. 24'ü yani Noel bayramı yaklaştıkça her şehire böyle çam ağaçları dikiyorlar. Şu soldaki gördüğünüz de yine Aalen'in tarihi çeşmesi.
Bu karşıda gördüğümüz pembe bina da Aalen'in tarihi eski belediye binası. Küçük de olsa bir fosil müzesi var. Yani buldukları fosilleri buraya müzeye teşhir etmişler. Şimdi buraya çıkacağım. Yani dostlar şuna bakar mısınız? 35 bin sene önce bu tür hayvan maketleri yani nasıl yaptılar, neden yaptılar bilmiyorum ama yapmışlar yani. Şöyle bir içerisini göstereyim de. Dostlar burada gördükleriniz orijinal dinozor kemikleri yine Aalen bölgesinde bulunmuş. Yani burada gördüğünüz maketini gördüğümüz beyefendinin kemikleri onlar. Milyonlarca yıl önce buraların su altında olduğunun ispatı bunlar. Yine bu midye fosilleri hepsi bu bölgede bulunmuş. Bu gördüğünüz çizgiler ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar soluncak yollarıymış. Aynısı burada da var. Burada gördüğümüz fosil şu aşağıda gördüğümüz hayvana aitmiş. Bunun aşağı yukarı bir 60 santim çapı var. Bayağı da büyük bir fosil. Dinozor kafasından bir parça. Şu arkadaki gördüğünüz hayvanlar mamut arkadaşlar. Yani fillerin ataları. Bu da o hayvanın alt çenesi. Burada gördüğünüz devasa kafa orijinal dinozor kafasının kopyası arkadaşlar. Bu bina 1565'tenmiş. Yine 17. yüzyıldan Evangelisch yani Protestan bir kilise tarihi olduğu için kısa da bunun içine girip bir bakalım. Evet, burası altar kısmı.
Yani üstünde tablo şeklinde Hristiyan tarihini anlatan resimler var. Yani kilisede olmazsa olmaz org. Her kilisede var bu. Yani oldukça sade bir kilise. Bu da kilisenin sadaka kutusu. Ya işte arkadaşlar, Almanya'nın kapalı yolları Türkiye'ye <laughs> benzemiyor. Yani bir pazar olan yer biraz kalabalıktı. Şimdi buralara doğru bayağı bir boş. Şimdi Noel pazarını arıyorum. Evet, sonunda Noel pazarını buldum arkadaşlar. Fazla bir kalabalık yok. Yeme içme yerleri kalabalıktır. Yani bu Noel pazarları bir gelenek arkadaşlar. Yani böyle Hristiyanlıkta ne lazımsa satılıyor, böyle melek heykelleri, Hazreti İsa heykelleri. Şimdi burası yeme içme bölümü arkadaşlar. Bakalım bir yerden müsaade alabilirsem onlarla bir çekim yapacağım. Arkadaşlar şimdi abladan müsaade aldım. Bu Noel bayramlarında yani tabii alkol içenler için böyle adettendir sıcak şarap içiliyor. Das ist Rotwein, oder?
Roter Glühwein, genau.
Rotwein und wird dann heiß serviert dann immer.
Das ist ja heiß, auf jeden Fall immer heiß.
Genau. Yani bu böyle adettendir arkadaşlar. Böyle sıcak servis ediliyor. Üstüne de bir tane limon konuyormuş. Ich danke sehr, gell.
Gerne.
Gördüğünüz gibi buraya daha fazla yemeğe geliyorlar, içmeye geliyorlar. Vakit geçirmek için. Bu soğukta bu Glühwein içiyorlar. Dostlar, Noel pazarında fazla bir çekim yapamadım. Yani Almanlar gerçekten bu tür şeylere, yani kendilerinin videosunun çekilmesine veya resminin çekilmesine çok karşılar. Şimdi burası Aalen'in AVM'si. İsmi de Mercatura. Biraz da burada turlayalım. Burası bir açık hava AVM'si.
C&A var. C&A Almanya'da yaygın. Türkiye'de var mı bilmiyorum ama görmedim galiba. Türkiye'de H&M var. DM burası aynı Türkiye'de Rossmann veya Gratis gibi. New Yorker burası da tekstilci. Yani ekonomik, ucuz tekstil satan bir yer. Mesela şu mont ne kadarmış? 14,99'muş. Aldi burası da Almanya'nın BİM'i, A101'i. Şimdi Mercatora'dan çıktıktan sonra böyle bu alana geliyorsunuz. Burası da Aalen'in otobüs garı arkadaşlar. Yani bütün otobüsler burada toplanıyor. Yani yanlış anlaşılmasın, şehirler arası otobüsler değil bunlar. Bölgesel komşu ilçelere, kasabalara, köylere giden otobüsler arkadaşlar. Tam otobüs duraklarının sonunda tren istasyonu var. Buradan doğru yürüdüm. Burası da tren istasyonu arkadaşlar. Maalesef içini çekemiyoruz. Almanya'da öyle bir kural var. Dışarıdan her şeyi çekebiliyorsun. Ama içten her şeyi çekmesi yasak. Özel müsaade alman gerekiyor. Şimdi burada da Backwer var. Burada böyle ekmek araları yiyebiliyorsunuz. Bir bakalım burada ne yiyebileceğim. Her şey self servis arkadaşlar. Burada kahve çeşitleri var. Buradan da böyle ekmek araları alabiliyorsunuz. Buradan kendiniz alıyorsunuz. Önde kasada ödüyorsunuz. Ben de şöyle bir tereyağlı bretzel alacağım. Şimdi bu Almanya has bir simit arkadaşlar. Bunu böyle sade de yiyebiliyorsunuz. İçinde tereyağı sürüp de yiyebiliyorsunuz. Gerçekten böyle çok lezzetli bir ara yemeği. Bu aslında Türkiye'de üretilse Türkiye'de de satılır gibi geliyor bana. Şimdi dostlar, Aalen şehri eski bir Roma yerleşkesi. Yani Romalar buraya yerleşmiş tarihte. Yakında da Limes Duvarı geçiyor. Limes Duvarı Roma İmparatorluğu'nu kendilerini Cermenlerden korumak için çekilmiş dostlar. Şimdi Aalen'de de böyle güzel bir arkeoloji müzesi var. Beraber şimdi orayı gezeceğiz.
Evet, şimdi burada hemen girişte çeşit çeşit böyle burada bulunan Roma büstleri karşılıyor. Şöyle bir turlayalım burayı. Bu da burada bulunan İmparator Trajan'ın heykeli. Roma İmparatorluğu'nda birçok dinlere inandıkları gibi Mitras Tanrı'ya da inanıyorlarmış. Bu da Mitras Tapınağı'ndan bir heykel. 3. yüzyıldan bir kuyu kapağı. Benim burası çok ilgimi çekti. Bunlar Romalıların giydiği, o zamanki giydiği ayakkabılar arkadaşlar. Şunlar da modelleri. Şunlar çocuk ayakkabıları. Şunlar da taklitleri Allah arkadaşlar, böyle bir şeyler giyiyorlarmış. Altında çivi var. O zaman kullandıkları tavalar. Bunlar da 2000 sene önce kullanılan mutfak araç gereçleri arkadaşlar. Roma askerleri kullanmış bunları. Yani bir şu heykelciklere bakar mısınız? Gerçekten müthiş bir ustalık, bir işçilik. Bu Limes duvarını inşa ederken kullanılan araç gereçler. Yani şimdikinden bir farkı yok böyle baktığınız zaman, değil mi? Şu resimde de nasıl çalıştıklarını gösteriyor.
Es nicht weiter. Ich? Ich. Und war es vielleicht doch ein Fehler? Nur mein Bruder lebt noch in der fernen Heimat, aber auf den konnte ich nicht zählen.
Burada kazılarda çıkan yüzükler var. İlgimi çeken şu kamalı haçtı. Biliyorsunuz Hitler'in kullandığı bir sembol. Dostlar inşallah görebilirsiniz. Bu gördüğünüz maskeler, şu tarafa da geçeyim de. Bu gördüğünüz maskeler bronzdan arkadaşlar. Bunları törenlerde giyiyorlarmış. O da burada gördüğünüz gibi resmedilmiş. Şöyle.
Şimdi Aalen'in bir de güzel bir tane şehir parkı var. Şimdi oraya yürüyorum. Eskişehir'den çıktım. Böyle bir yeni bir siteden doğru geçiyorum arkadaşlar. Buradaki binalar hep yeni. Yani Aalen'de sadece <laughs> eski binalar yok. Böyle mahalleler de var tabi. Yani güzel modern binalar. Bir gün Aalen'e gelirsiniz. Sakin kafa dinleyecek bir yer ararsanız Aalen'in şehir parkını tavsiye edebilirim arkadaşlar. Böyle bir köprüden geçiyoruz. Gördüğünüz gibi içinden böyle güzel bir çay akıyor. Bir sağdan bir soldan doğru. Böyle güzel sessiz ağaçlarla dolu bir park burası. Şu anda sonbahar olduğu için yapraklar yerlerde ama yine de güneşli havada gerçekten çok güzel. Bu parkın içinden de ufak bir ırmak akıyor. Bu ırmağın ismi Kocher arkadaşlar. Yakın zamanda bu nehrin videosunu çekmiştim. Kaynağına gitmiştik. Merak eden varsa Unter Kochen videoma bakabilir. Kocher ırmağın kenarına da böyle güzel bir dinlenme yeri yapmışlar. Yani gerçekten çok güzel. Burada güneşli havada bayağı bir kafe dinleyebilir insan. Karşıda gördüğünüz binalar da hepsi yeni. Yani yakın zamanda yapılmış bunlar hep. Tam bu parkın kenarında yeni yapılmış bir site var. Biraz gezelim. Park sağ tarafımızdaydı arkadaşlar. Burası da Kocher Irmağı. Şöyle bir turlayalım. Bayağı güzel modern binalar, teraslı, bakımlı. Ama ve lakin buralar gerçekten bayağı da pahalıdır. Tabii şu anda fiyatlarını bilmiyorum ama pahalıdır <laughs> yani gerçekten. Bahçelerini görüyorsunuz. Hep bakımlı, kış da olsa bakımlı.
Deminki geldiğim yer şurasıydı arkadaşlar. Venus Limanı dediğimiz yer burasıydı. Şimdi tam karşıdayız. Böyle sitenin içindeyim. Şu anda Aalen'in bir mahallesine girdim. Bir caddeye doğru girdim. Burada yine öteki videolarımdan da tanıdığınız gibi, gördüğünüz gibi böyle müstakil tek ailelik evler var. Bahçeleri arka tarafta galiba, gözükmüyor ön taraftan doğru. Ama böyle birbirine benzeyen küçük küçük tek ailelik evler bunlar. Yani sanki böyle tiny houses diyorlar ya. <laughs> Küçük ev, mini ev, tiny house bile diyebiliriz bunlara. Yine böyle güzel yeşillikten çit var, görüyorsunuz. Evet değerli dostlar, hava kararmaya başladı. Şimdilik buraya kadar. İnşallah buraya kadar bakmışsınızdır. Buraya kadar baktıysanız like atmayı unutmayın. Abone de olabilirsiniz tabii ki. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.